Hepinize tekrar merhaba, ben Ata ve bugün Fortnite oynuyoruz. Fortnite'da gizli bir bölge var. Deadpool'un sığınağı. Aslında Deadpool'un sığınağı değil. Büyük, yani Deadpool'un sığınağı da olabilir. Olmayabilir. Ben şimdi size o sığınağı göstereceğim. Şuraya hemen girelim. Videoyu tekrar oynat.
Büroya hoş geldin. Seni çok methettiler. Burası sığınağım. Bu ajan takımını toplamak için savaş biletini satın al.
Evet.
Tehlikeli. Hayatı sokaklarda geçmiş tehlikeli bir kedi. Midas. Altın dokunuşuyla bilinen gizli ajan. İmge. Seçimlerinle şekillenen
Bende bunların hepsi var. Şu anki amacımız bu değil bizim. Heh, şimdi gelecek. Anam telefon düşüyordu.
Sezon boyunca görevleri tamamlayarak savaş bileti ajanlarının tarzlarını açabileceksin. Aydınlık mı, karanlık mı? Seçim senin.
Aa, şeyde göstermiyor.
Ayrıca sınırlı süreli operasyonlarda yer alarak adanın kaderini değiştireceksin. Hem de sonsuza dek. Görevin savaş biletini satın aldığında başlayacak. Ajan takımını, 1500 V papeli ve yepyeni eşyaları topla.
Neyse ben şu kamerayı tekrardan takayım da.
Doğru seçimleri yapacağını umuyoruz.
Aa. Heh.
Bol şans.
Aa, gösterme. Arkadaşlar taktım. Şimdi tekrardan geldim. Of, şu düşüyor. Önceden böyle düşmüyordu bu. Şöyle dursun. Neyse düşerse de oraları birleştirdim. Heh, şimdi kumandadan oynadığım için. Neyse arkadaşlar tekrardan geldim. Ben orayı kestim şimdi. Evet. Şimdi atlayacağız oraya birazdan. Ağlak ağaçlıklarda. Ama ben tam yerini onun şey yapamıyorum. Bazen göremiyorum. Şöyle şey olsun da. Ha, ekipli girmişim yanlışlıkla. Neyse. Şimdi atladım. Buralarda bir yerde, şu ağlak ağaçlığın orada. Şu ev sanırım. Aynen o ev. Bu ev. Başka adam inmez umarım. Evet, başka adam da iniyor herhalde. Arkadaşlar telefondan çekmek zorundayım çünkü uygulamanın süresi doldu. Camtası veya Camtasia işte o uygulamanın. O yüzden ondan çekemiyorum. Evet, bu ev. Şimdi göstereceğim zaten size. O başlangıçta iyi silah verdi.
Arkadaşlar bakın normalde burada burayı kırınca size V papel geliyor. Ama bende gelmedi. Evet arkadaşlar şimdi tekrar geldim. <clears throat> Bakın şurada bir yer var. Şurası. Oraya gidiyorsunuz. Ben şu mouse'la gideyim. Hı. Evet bakın Deadpool burada. Şu an ben burada Deadpool'un takvimi var. Burada bugün de benim doğum günüm. Anam yanlış oldu. Ne yaptım ben? Şuraya buraya gir. Deadpool'un bilgisayarına giriyorsunuz. Ama bunu şey yapmanız için ilk önce savaş biletini satın almanız lazım. O zaman yapabiliyorsunuz görevleri. Ben aldım. Evet şöyle ilk görev ne? Deadpool'un Epic Games'e yazdığı mektubu bul. O da şurada. Şu mektup. Sevgili Fortnite, savaş otobüsü için müthiş bir tasarım fikrim var. Bunu geçen sezon oyuna koymanız için <clears throat> arkadaşlarıma iyi çizen kolum üzerinde iddiaya girdim. Lütfen tasarım sanatçına söyle şunu derhal oyuna eklesin. Kolum gidici bak. En yakın arkadaşım Wade. Evet ilk bu. İlk görev bu. Onu buluyorsunuz. Sonra maça girip otobüs şoförüne teşekkür edebiliyorsunuz ya. Onu yapmıyorsunuz. Ona arkadaşlar şimdi kestim yine. <clears throat> Sonraki görevi neymiş? Çimçangalardan sonra. Deadpool'un tuvalet pompasını bul. Tuvalet pompası da hemen göstereyim. Ajanlara giriyorsunuz. Buradan dinamite <clears throat> tam burada oluyor. Şurada yapışık oluyor. Ve şurada şöyle bir şey var. Şimdi çıkalım. Sonra daha görev var ya. Ben bunun bayağı görevini yaptım. Şimdi ne diyor? Tuvalet parçala. Hani arkadaşlar bazı evlerde şey oluyor ya. Tuvalet. Onları arkadaşlar yine kestim orayı. Yine bir arkadaşım girdi çünkü. En son nerede kalmıştık? <clears throat> Şuradan bir daha bakayım. Ha, aynen. Bazı evlerde böyle tuvaletler oluyor. Onları kırmanız lazım. Deadpool'un iki tane katanasını bul. Bir tanesi burada. Şu cama saplamışız onu.
Ha, odama gelirler de. Aynen, bir tanesi şurada. Bir tanesi de şu imgenin odasında şurada duruyor. Şu şeyin yanında böyle duruyor. Diğeri neymiş onu da bakalım. <clears throat> Evet, onu yaptık. Rakiplerinin yapılarına 10.000 hasar ver. Yani arkadaşlar rakiplerinizin yaptığı yapılara toplam 10.000 hasar vermeye çalışıyorsunuz. Bu Deadpool'un peluş tek boynuzlu atını bul. Heh. Buradan da yine ajanlara giriyorsunuz. Burada tehlikeli var. Tam şu halterlerinin yanında şurada duruyor. Ona da tıklayınca zaten oluyor. Son görevimize 6. haftanın yok 5. Şimdi geldim yine. Hemen atlayıp göstermem lazım size. Heh. Şu şöyle göstereyim. Bazıları uzakta. <clears throat> Arkadaşlar bakın tam şurada mavi köprü var. Hatta orada gözüküyordur. Orada mavi bir köprü var. Sonra mor köprü de şurada. Bakın. Şu altımızda hemen onu da görüyorsunuzdur. Gözüküyor çünkü. Sarı var bir de kırmızı. Hah, kırmızı. Kırmızı köprü orada. Ben şurada çekileyim. Bakın orada küçük gözüküyordur. Sarı nerede? Ha, sarı evet biraz uzakta. Hah, yok sarı buradaymış. Ana sarı köprü de orada. Bu köprüleri ziyaret ediyorsunuz. Diğer bir de yeşil köprü kaldı. Onu da bulayım. Yeşil köprü neredesin? Yeşil köprü. Hah, yeşil köprü de burada. Mesela bir tanesine inelim. Şu yeşil köprüye inelim. Şuradan inelim.